Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün arkamızda duran şu kocaman seti açacağız.
Ve başlayalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir set çıktı içini açınca. Şimdi biz bunu kırıp gelelim. En iyisi çocuklarımı kaydıraktan kaydırayım.
Buraya kaymak ne güzel dostum.
Cikcik, senin sesin nereden geliyor?
Yukarıdan.
Hayır, sakın o tepeye çıktım deme.
Tepeye çıktım anne.
Cikcik!
<laughs>
Aa! Cikcik, çok teşekkürler.
Gel anneciğim, seni yerine bırakayım. Anneciğim, ben şu büyük büyük kaydıraktan kayabilir miyim?
Çocuğum valla ben geçen böyle bir belimi kırdıydım, dikkat et bu arada.
Tamam anne.
Minik nerede?
Bilmiyorum, minik nerede?
En iyisi ben bir arkaya bakayım. Aa miniksin, sen ne yapıyorsun?
Anneciğim, ben buradaki kaydıraktan kaydım.
Ay bir yerine bir şey oldu mu?
Hayır olmadı anne.
Benden dayanıklısınız o zaman siz. Burada da ne güzel oyuncaklar varmış. Hadi çocuğum kay. Çok merak ediyorum. Seni tutabilirim belki.
Anneciğim, hiçbir şey olmaz bana.
Bir şey oldu mu?
Hayır olmadı. Yatarak niye çıktım?
Ay yüksekten de kaymak ne güzelmiş değil mi arkadaşım?
Evet.
Ay, şimdi annem bize kızmasın. Kızmaz ya. Buranın kraliçesi artık benim. İlk buraya ben geldim ve ben oturdum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu şeyim. Şimdi ben size tanıtacağım, yani gezdireceğim. Hadi başlayalım. Burada bir tane uçurmalık yuva var. Burada da oyuncaklar var. Zaten burada kaydırak, burada salıncak. Burayı şu anlık takamadım. Evet, buradan böyle kapı var. Evet, arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Dur dur. Hoşçakalın. Dur dur. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayınız.
Görüşürüz.